Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın karizmatik görüntülerinden, muhteşem görüntülerinden, Emanet dizisinin setinden çekimler sırasında paylaştığı en karizmatik karelerden hazırladığım özel videolarımı, özel paylaşımlarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.